Arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pastel ve ışıltılı tonlarda bir makyaj yapacağız. Bunun e, makyaj yapacağız. Ve şimdi e, öncelikle şununla başlayacağız. Tabii ki nemlendiriciyle arkadaşlar. Nemlendirici olarak da zaten aşinasınız. L'Oreal'in, bir türlü söyleyemiyorum bunu. L'Oreal'in nem terapisi su, suyunu, daha doğrusu nemlendiricisini kullanacağım arkadaşlar. Şöyle yüzüme yediriyorum bunu. Şöyle. Bunu elimle yayıyorum arkadaşlar. Ay, çok güzel ferahlatıyor. Gerçekten çok iyi. <coughs> Evet, bunu iyice yedirdik. Şuradan kapağını kapatalım. Sonra gelelim fondötene. Fondöten içinde hafif bir fondöten kullanacağım. Farmasi'nin C C kremi. Şöyle hafif kullanacağım için e, çok fazla e, fırçaya yerleştirmiyorum. Şöyle hemen direkt evet yaymaya başlıyorum arkadaşlar. Aşağıya aşağıya indiriyorum şöyle. Evet. Şimdi kapatıcıya gelelim. Kapatıcı içinde V yedi Concealer, onu kullanacağım. Şuradan kapatıcı fırçamı alayım. Yine aşağıya aşağıya indiriyorum bunu da. Şöyle yine aynı şekilde diğer gözüme de uyguluyorum. Tamamdır. Şimdi gelelim transparan pudraya. Transparan pudra içinde Farmasi'nin transparan pudrasını kullanacağım. Şöyle hafif gözümün üzerine dolma yapmasın kapatıcı diye yediriyorum. Sonrasında yine yağlanma ulaşabilecek bölgelerim için Golden Rose'un sıfır altı numaralı pudrasını kullanacağım.
Zaten artık aşinasınız. Onu da şöyle T bölgeme ve yüzüme direkt gelişi güzel yediriyorum arkadaşlar. Şöyle jelatinini de koyalım. Sonra bronzer'a gelelim. Bronzer'ı hafif uygulayacağım. Bunun için de Rimmel London'ın sıfır iki numaralı bronzer'ını kullanacağım. Şöyle bronzer fırçasıyla şöyle hafif yedireceğim arkadaşlar. Çok uğraşmayacağım. Şöyle. Yeterli bu kadar. Bronzlaşmaya gerek yok. Ee, şimdi gelelim yine mat renkte bir allık kullanacağım. Daha doğrusu mat bitişli. Flormar'ın bu sıfır beş Peach Powder allığını kullanacağım. Bunun için de şuradaki allık fırçamı kullanıyorum. Çok pigmentli olduğu için hafif uyguluyorum arkadaşlar. Siz isterseniz biraz fazla uygulayabilirsiniz. Şimdi gelelim fara. Far için de şu Real Me'nin ışıltılı tonlardaki far paletini kullanacağım arkadaşlar. Bunun için de şuradaki maviye şuraya hafifçe yediriyorum. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Evet. Şimdi hmm, ne kullanabilirim? Ee, şunu kullanacağız. Şöyle. Ee, onun için şöyle hmm, şu ürünü kullanalım. Şöyle. Evet, şu aynadan bakayım. Evet, şöyle. Onu da böyle gelişi güzel yediriyorum arkadaşlar. Şöyle düz bir fırçayla da kahverengi bir ton var şurada. Onu bir Evet. Şunu yine aynı şekilde mavinin üzerine kahverengi de biraz tuhaf duracak ama onu şöyle. Evet. Şimdi böyle ışıltı katalım istiyorum. Onun içinde hafif bir ışıltı. Onun içinde şuradaki renk olan şu arkadaşı alalım. Birazdan gözümü göstereceğim arkadaşlar size. Ee, şurayı biraz fazla Hı. Şöyle. Ee, yine aynı, yok, şunu alalım. Bu sefer de şuradaki adı neymiş bunun? Satin arkadaşlar. Şöyle. Bu gözüm niye bu kadar az gibi duruyor? Evet. Bir de ışıltı katalım dedim ama ışıltı <laughs> neden kullanmadım? Şunu alalım tekrar aynı. Şu daha iyi sanki. Evet. Şöyle şöyle. Evet. Biraz daha iyi oldu sanki. Biraz makyajı gösterelim değil mi arkadaşlar? Şöyle. Biraz cıvıl cıvıl renkler olsun istiyorum. O yüzden böyle karışık gidiyorum. Hatta şimdi şuradaki ışıltılı bir tonu geçeceğim. Şöyle hafif dokunduruyorum. Evet. Mendil burada.
Gözüm şöyle oldu arkadaşlar. Şimdi üzerine bir şey almadan şu fırçayla gelişi güzel şöyle dağıtacağım. Hatta buna biraz da bakır tonlarda bir renk uygulayalım arkadaşlar. Daha iyi olur. Gösterir hem. Şöyle. Evet. Üzerine de böyle yeşil renkte bir e, yeşil renk uygulayalım arkadaşlar. Cıvıl cıvıl olsun. Neredeydi o? Hı. Şu palet arkadaşlar. Bunda yeşil vardı. Oy. Şu yeşil rengi. Evet. Şöyle koyu bir yeşil. Ortaya şöyle hafifçe. Evet. Yedirdim. Şimdi gelelim aydınlatıcıya. Aydınlatıcı için de göz pınarlarıma uygulayacağım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle hafifçe dokundurdum. Şimdi e, artık ruja geçeceğim. Ruj için aslında e, biraz sanki şey durdu makyaj arkadaşlar, böyle üzerime de pembe giymişim. Yani ne bileyim cıvıl cıvıl görünmedi sanki biraz. Öyle gibi geldi. Hatta bir saniye arkadaşlar, şuradaki şu Rimmel London'daki turuncu kahverengiyi de ekleyelim hatta buraya. Daha iyi olur bence. Şöyle hafif koyu bir renk geçtim. Makyaj kendini göstersin diye.
Neredeyse bütün renkleri uyguladım <laughs> arkadaşlar. Ama olsun. Hiç sorun değil bence. Cıvıl cıvıl renkler var şurada. Su yeşili. Su yeşili de değil. Ee, şöyle buz rengi arkadaşlar. Hatta şuradaki renk daha iyi. Bakıyor, görüyor musunuz? Niye böyle oldu? Hı. Hafif bir ışıltı. Evet. Hem soğuk tonlar hem sıcak tonlarda güzel bir makyaj oldu bence. Harika oldu hatta. Şöyle. Şimdi de ruja geçelim. Ruj için ondan önce, yani rujdan önce şu ruj için şunu kullanacağım ama öncesinde Nivea'nın dudak balmıyla dudağımı nemlendireyim önden. Hafifçe. Daha sonra şu, bu Seyahat Boy bu arada Golden Rose'un on bir numaralı ruju arkadaşlar bu. Evet. Gayet güzel oldu. Hatta diyorum bu ışıltıya bir de sarı mı katsak? Bence olur arkadaşlar. Böyle elimle bir de sarı katayım. Şöyle hafif bir sarı. Evet. Turuncuyla da bütünleştirelim. <laughs> Evet, şuradan elimi sileyim. Hatta ben e, aydınlatıcı yüzüme de uygulayayım bence. Yeni aklıma geldi. Şöyle. Niye böyle oldu? Şöyle burnun ucuna da değireyim dedim. Evet, şöyle. Bunu şuradaki fırçayla yapabilir miyiz? Evet. Hı. Evet. Daha iyi oldu. Ben beğendim <laughs> arkadaşlar. Gerçekten beğendim yani. Güzel oldu. Biraz abartmış olabilirim ama güzel oldu yani. Şöyle hatta ışıltıyı biraz taşırsak mı? Şöyle gözümün şuraya da taşırsak mı? Glitterlı glitterlı olsun. Şöyle. Bakalım nasıl oldu. Oo. Burası az, orası fazla. <laughs> Bunu nasıl beceriyorum bilmiyorum ya. Hı. Şöyle. Oldu bence. Yani güzel oldu. Ben beğendim. Bir de eyeliner çekerseniz eğer isterseniz siz isterseniz daha güzel olur arkadaşlar. Şöyle şunu biraz daha yedirelim. Hı.
Evet. Makyajı gösterelim şöyle yeniden. Şöyle. Gayet güzel. Hem pastel hem de ışıltılı tonlarda güzel bir makyaj oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna, abone değilseniz abone ol butonuna ve yandaki zil bildirimini açmayı unutmayın. Benden gelecek videolardan haberdar olmak için zil bildirimini açmanız önemli. Ee, bir sonraki içerik videosunda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.